Golf MK1'e benzin pompası takıyoruz. Normalde bu tip araçlarda şöyle gösterelim. Benzin otomatiği adlı bir parçamız bulunuyor. Bu benzin otomatiği ne yapar? Eksantrik milindeki bir pabuç sayesinde içindeki diyaframı kullanarak benzini depodan aslında karbüratöre iletir. Peki biz neden bundan kurtulmak istiyoruz? Aracınızı LPG varsa eğer uzun süre LPG'de kullandığınızda ve benzinde çalıştırmadığınızda benzin diyaframları genelde kuruyor ve bu parçayı değiştirmeniz gerekiyor. Ama biz bu sorunu çözmek için Universal bir elektrikli yakıt pompası aldık. Peki bu Universal yakıt pompasını nasıl bağlayacağız? Tüpte ya da benzinde, benzinli araçlarda ya da tüplü araçlarda nasıl bağlayacağız? Elektrikli yakıt pompasını bağlamak için aslında ihtiyacımız olan iki şey var. Birincisi yakıt pompası, ikincisi de bir role, dört bacaklı role olmasına dikkat ediyoruz. Peki bu roleyi neden kullanıyoruz? Normalde burada benim benzin kesicim vardı aracımda tüp olduğu için. Fakat benzin kesicine artı bacağına benzin pompasını bağlarsak maalesef ki tüp hattı yetersiz geleceği için benzin pompanızı çalıştırmayacaktır. Bu sebepten ötürü biz de role kullanmamız icap ediyor. Peki bu dört bacaklı rolenin bağlantısını nasıl yapacağız? Ben zaten şu anda videonun üzerinde bir diyagram koyacağım. Bu diyagram üzerinden siz de kendi bağlantınızı yapabilirsiniz. Ama yine de ben şimdi sizlere neyi nasıl bağladığımızı anlatacağım. Şimdi role bağlantımızın mantığı nedir? Normalde burada olan benzin kesicisinin artı 12 volt bacağını bağladığımızda benzin pompası çalışmıyor demiştik. Biz de role kullanarak aslında bu artı 12 volt bacağı bir tetikleyici anahtar olarak kullanacağız. Bu tetikleyici anahtarın mantığı şudur. Aracı benzine geçirdiğinizde benzin otomatiğine gelen artı 12 tamam artık elektrik var diyecek ve sonrasında bobinden aldığımız artı 12'yi benzin pompasına iletmeye başlayacak. Aynı zamanda topraklama hattını da iletmiş olacak. Bu sayede benzin pompasının artı ve eksisini tamamlamış olacak. Peki burada nasıl bir mantık yürütüyoruz? Şimdi şase bağlantısı için biz bildiğimiz şasenin üzerinden şöyle yakın çekimde gösterelim. Buradan bir eksi aldık. Aynı zamanda bunu benzin pompasının eksisine de verdik. Sonrasında aynı zamanda şu bacak benzin kesicinin artı 12 tetikleyici bacağı. Bu sarı kablo. Zaten Atiker tüplerde hepsinde sarıdır bu benzin kesicisinin kablosu. Daha sonrasında burada bobinden arasına 10 amperlik bir sigorta atılmış. Şuradan gösterelim bobini. Buradan artı 12 volt gelecek şekilde bakın burada da sigortam var. 10 amperlik.
Kontak elektriği almış oluyoruz aslında bu mantıkta. Buraya artı 12 volt veriyorum. Kontak elektriğinden gelen. En sonda da tetikleyici sinyalden sonra bu artı 12'yi ileteceğim yer, yani benzin pompasının kablosunu bağlıyorum. Neyi nereye bağlıyorum? Eksi kablosu 85. bacak. Bu benzin pompasına giden kablo 87. bacak. Bu aküden gelen artı 12 30. bacak. En sonunda da bu sarı kablo 86. bacak şeklinde. Bu tabii ki roleden roleye değişmektedir. Burada zaten anlatıyor mantığını aslında. Yakın çekimde gösterebilirsek belki görünür. Burada zaten mantığı rolenin yanında anlatıyor. Bu Bosch marka bir role. Siz de kendi bağlantınızı bu şekilde yapabilirsiniz.